Sevgili kardeşlerim, yüksek enflasyonun ve hayat pahalılığının maliyet artışları dışındaki fırsatçılığa ve psikolojik saiklere dayalı sebeplerini ortadan kaldırmak için yoğun çaba harcadık. Yıl başından itibaren işçi, memur ve emekli maaşlarına yapılacak artışların fırsatçıların açgözlülüğü sebebiyle kısa sürede eriyip gitmesine rıza gösteremeyiz. Artık hep birlikte önceliği milletçe ortak geleceğimize vermek mecburiyetindeyiz. Ülkemizin hedeflerine ulaşmasının önünde enflasyonu hızla belirlediğimiz seviyelere düşürme dışında bir engel kalmamıştır. İnşallah önümüzdeki aylarda enflasyonun adeta tepe taklak aşağıya ineceğine beraberce şahit olacağız. Değerli kardeşlerim, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı iki bin yirmi üçü diğer sevinçler yanında hayat pahalılığı belasından kurtuluşumuzun da dönüm noktası haline getirelim istiyoruz. Bunu da ancak işvereniyle, çalışanıyla, esnafıyla, üreticisi ve tüketicisiyle seksen beş milyon hep birlikte göstereceğimiz dirayetli, sabırlı, vakarlı duruşla yapabiliriz. Son dönemde ek göstergeden sözleşmelilerin kadroya alınmasına kadar pek çok beklentiyi gündemden çıkardık. Asgari ücretten emeklilik düzenlemesine kadar gündemimizdeki diğer başlıkları da kısa sürede hal yoluna koyacağız. Büyük ihtimalle yarın asgari ücret konusunu da bakanımla bugün görüşmeleri yapmak suretiyle inşallah açıklayıp onu da yoluna koymuş olacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde meclise bir anayasa değişikliği teklifini ayrıca sunduk zaten. Ve bunu şu anda sonuna kadar kovalıyoruz, kovalayacağız. Küresel krizleri fırsata dönüştürme yolunda önemli mesafe kat ettiğimiz iki bin yirmi ikinin bu yönünü güçlendirmek için sürekli yeni paketler devreye alıyoruz. Son olarak hazinenin iki yüz milyar liralık kefaletiyle işletmelerimiz için iki yüz elli milyar liralık yeni bir finansman paketinin müjdesini önceki gün kamuoyuyla paylaşmıştık. Merkez Bankası'nın yüzde dokuz seviyesine indirdiği faiz oranı niye yüzde dokuz? Burası önemli. İstiyoruz ki yatırımcı yatırım yapsın.
İkide bir ağlamasın. Faizler yüksek demesin. E buyur işte. Bak yüzde dokuz. Hadi yatırım yap. İşsizlik deniliyor. Buyur. Yatırımdan sonra ne geliyor? İstihdam geliyor. Hadi bakalım istihdam. Ondan sonra ne geliyor? Üretim. Ondan sonra ne geliyor? İhracat. Ondan sonra ne geliyor? Cari fazla yoluyla büyüme geliyor. Türkiye şu anda Allah'ın izniyle yıl sonu itibariyle ben inanıyorum ki dört beş gibi bir büyüme ile bu yılı kapatacak. Ülkemizin uzunca bir süre vaktini ve enerjisini heba eden bir kısır döngünün kırılmasını beraberinde getirmiştir. Kamu bankalarımız da bu gelişmeyi fiiliyata geçirerek kendi öncelikli sorumluluk alanları çerçevesinde esnaflarımızı, sanatkarlarımızı, KOBİ'lerimizi, çiftçilerimizi desteklemeyi sürdürüyoruz. İşte bugün İzmir'de biliyorsunuz İktisat Kongresi var. Ve İktisat Kongresi büyük bir iş adamları grubuyla devam ediyor. Ardından Vakıfbank Çipa destek paketi kredisiyle KOBİ'lere yirmi dokuz milyar liraya, ihracatçılara ise iki virgül üç milyar liraya yakın kredi kullandırmıştır. Halkbank halihazırda bir virgül iki milyon esnafımıza yüz on dokuz milyar lira kredi bakiyesine sahiptir. Yeni esnaf destek paketi ile de yüz on beş bin esnafımıza otuz yedi milyar lira kredi kullandırılmıştır. Ziraat Bankası'nın çiftçilerimize sağladığı kredi miktarı ne biliyor musunuz? Bunu ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarım iyi öğrensin. iki yüz yirmi bir milyar lirayı geçmiştir. Konuşuyorlar. Çiftçiye hiçbir şey verilmedi. Çiftçiye destek yok. Bay Kemal yalan söyleme. Dürüst ol. Yanındaki onlar da aynı şekilde. Yalandan başka sermayeleri yok. Ben resmi rakamlarla konuşuyorum. Yaklaşık altı yüz bin çiftçimizin kullandığı elli altı milyar liralık kredinin faizinin tamamı devlet tarafından ödenmektedir.
Her kesimden işletmemize, yatırımcımıza, üreticimize, girişimcimize verdiğimiz bu destekleri iki bin yirmi üç yılında da sürdüreceğiz. Tek isteğimiz büyük fedakarlıklarla verdiğimiz bu kredilerin üretim, istihdam, ihracat için kullanılmasıdır. Yani bu krediyi alıp da bir başka yere faizle yatırmayı biz bu milletin bir hakkı olarak görüyoruz ve bunu helal etmeyiz. Ve kovalıyoruz. Bir kez daha ifade ediyorum. Yatırımcının başımızın üzerinde yeri var. Üreten, katma değer ortaya koyan herkesin başımızın üzerinde yeri var. İstihdam sağlayan, istihdamı artıran her gayretin başımızın üzerinde yeri var. İhracatı artırmaya dönük her adımın başımızın üzerinde yeri var. Bunları krediyle, teşvikle, hibeyle desteklemek boynumuzun borcudur. Ama bankadan devletin fedakarlığıyla aldığı ucuz maliyetli krediyi amacı dışında kullananlara bu ülkeye verdikleri zararı yanlarına kar da bırakmayız. Bunu bilmeleri lazım.